Bu sektörün geneli ya öğrenciler ya yeni mezun ve henüz iş bulamayanlar ve aslında kendi mesleğini yapabileceğine bir süre inancı olanlar, yani genelde uğrak bir alan, günlük veya işte o aylık, belki de bir yıllık, 2 yıllık gününü kurtarmak gibi bakıyor çalışanlar da ve patronlar da böyle. Böyle olunca iktidar da biraz yani sektör olarak görmeyip bir işte aslında bir üretim yeri olarak da görmeyip hızlıca gözden çıkarabiliyorlar bizleri. Tabii ki bu çalışan kitlesiyle de alakalı. Yani işte daha genç kesim hızlı harcanabiliyor. Aslında bu pandeminin başladığı 2020 Mart'ından beri biz bir sene içerisinde en fazla 6 ay gibi bir süre açıktık. Bunun da tamam boyunca kulüpler ve barlar kapalıydı bu sürelerde. Bu 6 ay açıklık da 6 ay kesintisiz bir açıklık da değil. Yani mesela son açılma bir ay sürdü. Bu hayatlarımızı düzenleyemiyoruz ya her şeyden önce ve bir hazırlığımız, bir hayat planımız olamıyor. Aslında bizim irademizi de yani kişiler kendi hayatlarına müdahil olamıyorlar ya. Yani bizim kendi hayatımız üzerinde söz hakkımız yok. Mekanlar kapanıyor, kiralarımızı ödeyemiyoruz, aile yanına dönmek, işte memlekete dönmek zorunda kalıyoruz. Mekanlar açılıyor, bunların hepsi böyle işte şak diye iki dudağın arasından çıkıyor. Bir gün bir kabine toplantısının ardından haydi toparlanıp para kazanmak için gelmek zorunda kalıyoruz. Kısa çalışma ödeneğinden belirli bir süre zarfında sigortalı çalışabilenler yararlandı ve sigortasız çalışanlar buradan doğru hiçbir destek göremediler aslında. Senelerdir sektörde çalışanlar bile sigortalı çalışamadıkları için, mekan sahipleri sigorta yapmadıkları için yararlanamadılar bu ödenekten. Ödenekten yararlanabilen arkadaşlarımız da zaten bu ödeneği ne kiraya, ne faturaya, ne yemek masrafına hiçbir şeye yetiremediler. Kongreler oluyor, görüyoruz biz mesela utanmadan bunların videoları, görüntüleri yayınlanıyor. İşte bizim zaten bir ton kural koyarak ve işte sürekli denetleme yaparak açtıkları kafeleri kapatarak diyorlar ki biz sizi virüsten koruyacağız. Ama biz açlıktan öleceğiz yani. Bizim yani şey ya slogan hakikaten o dövizlerde yazdığımız yani ne koronadan ne de açlıktan ölmeyeceğiz ya. Bizim sağlığımız yani sağlık güvenliğimizi de virüsten korumamızı da sağlamak zorundalar. Onlar da pandemi yönetimini değil algı yönetimini seçtiler. Bu nedenle zaten bizim için bir geçerliliği yok yani. Ne o işte koydukları tedbirlerin, ne bahsettikleri önlemlerin, yaptıkları açıklamaların hepsinin aslında bir Kendini kurtarma çabası olduğunu biliyoruz. Yani şeyi biliyoruz, hep anlatıyoruz, birebir yaşıyoruz. Derdi biliyoruz ya. Dert açlık, dert yoksulluk, dert bizi uykumuzdan uyandıran kaygılar, bizi uyutmayan kaygılar, bir geçinememe hali, dert. Bu salt bir ekonomik geçinememe değil. Ekonomik geçinememenin yanında hakikaten hayatlarımızı elimizden almaya çalışanlarla geçinememe. İşte bizim ruh sağlığımızla oynayanlarla bir geçinememe. Biz de diyoruz ki bizim dermanımız burada. Dermanımız birliktelikte, dermanımız dayanışmada, dermanımız mücadelede. O yüzden kafe bar çalışanları dayanışmasında.